Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerde Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk Mortis'le dur şunları bir alayım. Mortis'le savaş topuna girelim. Hazıra ver. Arkadaşlar bu arada adı neydi? ID'nizi yorumlara atıp birlikte oynayabiliriz. Hatta kulübümü de katılabilirsiniz. Birazdan gösteririm ikisini de. ID'mi de gösteririm. Hadi be. Oğlum buradayım hadi. At at. Ya ben alsaydım. Ya nasıl öldürüyorum? Öldür abi. Şunu öldür. Atma atma. Bu kadar kolay maç mı biter ya? Ya en iyisi bende şey. Bir bakayım oyunculara. Gireyim şöyle. Mortis 8. Bir de şunu deneyeyim bir bakayım ne kostüm. Oo. Bunda bunun ne farkı var? Ben zengin baba. Ha, seçmeyi unuttum. Tamam. Bunda da başkasına girelim. Bunda neye girsem? Bunda aslında şey gelir de. Şuna. Bu daha da kolay ya. Buna gireyim. Arkadaşlar eski hesabımı özlemeye başladım ya. Keşke ilk girerken her şeyi kabul ete bassaydım. Oradan eski hesabıma girebiliyordum. Şöyle at at at. Ya ne oldu? İnternet kesildi. Baba bir. Şu ana kadar hiç can kaybetmedim. Aslında en mantıklısı şura. En son geldiği için genellikle en iyisi. Bak hatta gelmiyor bile.
Hadi. Yeni bir şey öğrendim. Şöyle şöyle. Şöyle şuraya bas. Hoppa. Az kalsın değiyordu. Bir de şuradan sana yapayım. Merhaba. Ba da. Hadi be. Arkadaşlar. Ya şunlar niye ölmedi ya? İlk defa canım gitti şu an. Gidiyor da. Şuraya atsam yeterli. Hiç hareket etmiyor. Neden? Oğlum vura vura adamın canını al. Çok iyiyim abi be. Hadi be. Bir de sonlarda hepimiz ölüyormuşuz. Ya niye en son ben ölüyorum? Anlamıyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi hadi. Hadi hadi ya. Destansında durar mı ya? <sighs> Şu 5'e geldiğinden oluyor. Arkadaşlar şimdi hangisiyle oynasak? Ha doğru, bunda gelmiyordu. Hangisiyle oynasam? Şunu oynasam mı da? Şunu da pek oynamıyorum, onu da oynayayım. Ha şunu almış bu değil lan. Heh, bunu alayım. Dur, seçmeyi unutuyorum ya. Başla. Edgar. Oha. Bu biraz zor. Bu turur. Yani sevdiğim karakter orada var.
Ha ha. Ha ha. Ha ha. Hayır, hayır. Ya Larry ile Larry benim hesabım, eski hesabımda da vardı ya. Ya sizi var ya öldürmek istemiyorum ya. Sen aslında öldür. La öleceksiniz ya, gitsenize. La öleceğim mal. Senin oynayışını ben. Ya başka bir şey alayım. Daha da iyisine gireceğim de. Heh. Girmişken şunu patla. Enerji patlaması. Tamam. Ha, buna gir. Buna. Buradan o zaman şunu alayım. Tamam. Hadi hızlı hadi. Bura en kolayı ya. Da. Hadi be. İki son. Ya biri çıktım. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar da iyi değillermiş. Eşref. Hızlı atıyor. Ben sizi de koruyayım, bekleyin, bak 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 bak. Ne bana vuruyorsun lan sen? Oha, ölüyordum. Ya. Dur ben bir şey deneyeceğim. Acaba şu olur mu? Ben şuraya iyileştireceğim. Koru. Oğlum hile. Çok güzel bir hilem var. Oğlum şurada adam var işte, görmüyor musunuz? Niye oraya gidiyorsun, oradaki adama takılıyorum? Ben o seni korurum oradaki. Hadi. Hadi bismillah. Seni öldürmeden benim adım da Yağız değil. Oğlum. Sen kime vuruyorsun la? Sen kime vuruyorsun la? Hadi. Ya hadi abi ya. Bu var ya. Ben senin ecelini.
Aslında şu mal ya oraya atıyor da. Ben onu takmayayım pek. Hadi. Uf. Uhuhu. Uf ya. Hadi be. Soldan gideyim biraz da oğlum. Soldan çok kişi var. Eşref Tek. Siz de sen oraya gitsen oğlum ya. Ben seni korumaya geldim oğlum. Aa. Aa, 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 aa. Aa, ben sizi de koruyacağım oğlum. Ben biraz sola gideyim oğlum. Ben burada yenilirim. Çok güçlüler ya. Aa, ben taktik yapıyorum oğlum. Aa, aa, aa. Ya öldürün şunu ya. Oğlum oraya niye gidiyorsunuz ya? Beni tek bıraktınız mallar. Uf. Ben sana göstermesem. Gel la buraya, gel gel gel. Hadi. Oğlum ben Baba Piro. Oha, ilk defa öldürdüm, o ilk defa. Hayır ya, bizimki bitti. Ben ortayı koruyayım. Ben çünkü çok güçlüyüm, ben korurum ortayı. Hadi be. Hadi lan. Koruyun lan şurayı. Gel lan gel, bir de bana bak. Bir de bana bak. Gel gel. Siz kime adamlık taslıyorsunuz oğlum? Oğlum var ya, bizim adamlar var ya. Ben bunu koruyacağım. Sana hiçbir şey olmayacak küçüğüm, merak etme. Bana olursun gerekirse. Canımı veririm oğlum senin için. Ah, ah. Oğlum ya, sizin oynayacağınız oyunun ben de sizin de. Uf uf ya. Oğlum sen kimsin la? Sen kimsin la? Eceliniz geldi oğlum. Eşref abiniz geldi. Eşrefiniz geldi oğlum. Eşrefiniz geldi.
Oo, uf uf uf. Oğlum siz basın lan, ben burayı koruyorum, merak etmeyin. Aha. Ben burayı koruyorum oğlum, sen niye bana güvenmiyorsun? Of. Uf. Oha, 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 oha. Hadi be. Ben burayı koruyorum. <gasps> Oğlum ya, onlarınki de 7 kalmıştı ama. Ya bu videoda rezil oldum abi ya. Arkadaşlar, şimdi son şeylerimizdeyiz. Bu benim, görüyorsunuz zaten. Neydi lan bunun ismi? ID işte. ID'imden yazıp arkadaşlık isteği atarsanız, bir de yorumlara yazınız adınız ne. Ona göre kabul ediyor mu? Yoksa çok saçma sapan isimler atıyor da bazen. O yüzden bu da kulübüm. Dur arkadaşlar, bekleyin. Bu da kulübüm Yağız Efe Baba. Yani böyle bir kulübüm var. Hadi bay bay arkadaşlar.